Defol git evimden.
Saçmalama.
Defol git evimden dedim. Çek git.
Bak, kötü olacak, yapma.
Ne olacak kötü olacak? Defol git diyorum sana.
Ya ee, git sen git be, yürü git.
Defol. Benim evimden beni mi kovuyorsun?
Aynen öyle yapıyorum. Hadi yürü. Hadi yürü git hadi.
Kimsin kızım sen ha? Sen ne zannediyorsun kendini ha? Çık git evimden yürü.
Gitmiyorum ya. Gitmiyorum.
Sen neyine güveniyorsun Serra ha? Sen neyine güveniyorsun sen? Benim evimde bir sığıntısın. Duydun mu beni? Neyine güveniyorsun sen?
Ee? Bebeğime. Selin. Bak. Bebeğime güveniyorum. Sen tımarhanedeyken ben kiminle kaldım bu evde baş başa? Bebeğimin babası Tolga. Senin kocan benim bebeğimin babası Selin. Senin doğuramadığın o çocuğu ben doğuracağım ben. Asıl şimdi sen kendine kalacak yer bulursan iyi edersin.